Arif Bey hoş geldiniz. Rahatınıza bakın lütfen. Arkadaşınız bizi gülmekten öldürdü. Neydi o? Ateş, su, toprak, tahta. <laughs>
Ha bir de benim esprilerimi yapıyorsun öyle mi?
Götünden element uyduruyor.
Dostlarım, hepinizi yukarıya davet ediyorum. Sizlere büyük bir sürprizim var.
Ne içersiniz?
Yap bir şeyler, şaşırt beni. Bana bak, bir yere ayrılmayacaksın tamam mı? Hemen gidiyoruz buradan. Besim Bey.
Bana bak, kıskanıyor mu bu seni biraz?
Neden?
Bilmem. Demin bir tekila attım, içime bir kurt düştü.
Aile.
Aşkım. Besim Bey. Besim Bey. Besim Bey. Besim Bey.
Pertev.
Pertev mi? Pertev nereden çıktı lan?
Enjoy.
Enjoy. Şaşırt dedik amına koyayım, komaya sok demedik.